Ne demek?
Uçamıyorsan koş.
He?
Alttan da müzik ver bu oğlum. Senin baban esrar içiyor mu?
En çok hangi müziği dinlersin?
İçecek.
Bir dakika bir dakika.
Kimseye değil bana bakacaksın lan.
En çok hangi müziği dinliyorsun?
Tavşan gibi bana bakacaksın lan.
En çok hangi müziği dinliyorsun?
Bu saatte tek bir abisi var oğlum, o da benim.
Bana bak.
Hayatında hiç dinlemiyor musun?
Gözünü benden kırpmayacaksın oğlum, ben senden kırpmıyor mu?
Sen hadise mi dinliyorsun?
He. Geç lan şöyle. Geç ortaya. Geç lan.
Geç lan buraya.
Gel bu tarafa.
Kirli kilotlarını dolabı.
Gel buraya. Gel buraya.
Gel buraya.
Kaçmıyor kıyafet. Gel buraya. Emir veriyorum oğlum. Geç lan.
Oğlum o ne lan kura? Oha. Aha içeri şey sokmuş.
Lan dur.
Peçete onlar ya.
Dur oğlum.
Peçete mi?
Yapmadın onu.
Ben çavuşunum, ben sana emir veriyorum. Geç şuraya. Çök. Çök lan. Kalk. Çök.
Ama yeter ya.
Oğlum çök lan.
Oğlum vallahi yapıyorum ya.
Dur lan. Karışma. Kalk.
Kalk.
Ben sana emir veriyorum. Çök. Kalk.
Kalk.
Çök. Kalk. Çök. Çök. Kalk. Kalk. Çök. Kalk.
Bunu.
Çök.
Mehmet Ali Aras sen de gel lan buraya.
Çök.
Sen de gel.
Kalk.
Sen de gel buraya.
Süpürün.
Gel buraya gel. Gel sen de gel.
Bir şey yok.
Yanına geç. Gel.
Çök lan.
Yok.
Çök.
Çök.
Çök lan. Kalk. Götün başını ayrı oynamazsın.
Ben bir şey yapmadım ki.
Sen FETÖ'cüsün.
Esas duruşunu bozma karşımda. Çök.
O gözün üstü niye peki yazıyor kenarında?
Sen de çıkar
Çök.
Markası mı
Susun lan be. Çök. Çök lan. Ceza sana kalk.
Oğlum çök diyorsa çökeceksin.
Tepene bindirme bir. Bir tepesine. Çök.
Oğlum çökeceksin çökeceksin mecbursun.
Kalk.
Öyle çök değil o çömel.
Çök.
Çök.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Çömel.
Ne kadar diklenirsen o kadar sikilirsin.
Kalk. Kalk. Çömel. Evet Ali Aras için kalk. Kalk.
Vallahi mecbur.
Oğlum o ıslak.
Aa Ömer. Eroin var burada. Arama yap arama.
Aç lan. Kollarını aç.
Cüzdanını al, şifresini biliyorum.
Aa, bu ne bu ne? Oğlum bu ne bu ne?
Bu ne?
Bu ne bu ne? Aha.
Ne bileyim ya ya.
Cebindekini bildin mi oğlum?
Eldiven ne olacak başka? Ne olacak başka ya?
Hala Anıl Karakaya'yla iş yapıyor.
Gizli.
Anıl Karakaya kim? Şirket mi? Ünlü torbacı Karakaya.
En üst, üst evrende.
Tövbe haşa benim üstüm müydü? Benim bir üstüm yok lan. Tek üstüm
Oğlum burada benim lan. En büyük üst benim.
Zekalı. Lan
Anahtar bende değil oğlum.
Dolabına koy dolabına.
Benim değil o.
Oğlum telefon çıktı lan be.
Oo.
Oo. Kimin lan bu?
Tamam. Bu kimin?
Yemin et lan.
Açılmıyor da daha.
Benim değil.
Yemin et.
Şarjı yok.
Yemin et.
Hemen komutana gidiyoruz. Yok.
Hadi gidiyoruz komutanım.
Gel hadi gel.
Al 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 al.
Gel. Gel komutana gidiyoruz.
Benim telefon değil o.
Hayır onun
Lan çıkartıp sırayla.
Al.
üstüne gideceğiz hadi.
Ama benim telefon değil o.
Hadi lan hele.
Bir dakika.
Üstünden çıktı. Üstünden çıktı. Üstünden çıktı. Bak üstünden
Benim telefon değil.
Oğlum
arkandan çıkarttı.
Senin oğlum.
al onu.
Ya benim değil, bırakır mısın?
Senin senin.
Ya bırakır mısın Ömer?
Hayır senin o.
Rica etsem bırakır mısın?
Yürü. Senin senin.
Ya benim değil telefon.
Dur.
Sus, sus oğlum.
Vallahi yok ulan da bir şey.
Hadi lan hadi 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 çık git hadi. Hadi yok oğlum anahtar anahtar. Bana bak lan. Çök. Telefon çıkmış. Çök.
Evet telefon çıktı.
Benim telefon değil o.
Markası ne? Markasını da göster.
Oğlum sen niye dikledin? Çök dedin mi bak böyle çök çök. Kalk dedin mi kalk.
Kalk.
Anladın mı? Bak bu. Çok basit.
Vallahi bak en sonunda
Çök.
Bak sen kendin dikleştiriyorsun.
sivil en,
Ya niye dikleştim?
Bak en son en son merdivende de aşağı süründürürüm seni.
Niye dikleştim?
Çök.
en son en son sivilde nefes alırsın vallahi.
Kalk.
Çök.
Volkan Taşkan gibi olmak istemiyorsun için çök. Onun gibi olmak istemiyorsan kalk. Çök. Kalk. Çök. Şu ortaya gel, komando dansı yap. Kalk.
Sınav pozisyonu aldı. Şınav şınav.
Kalk. Komando dansı hadi. Eller esede kitle. Böyle böyle.
Ördek yürüyüşü yaptır gidip gelsin.
Ördek yürüyüşü yap.
Yürüyeceğim.
Ördek yürüyüşü bilek tut.
Bileklerden tut eller. Bilek tut. Evet. Buradan dolaba kadar. Hadi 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 hadi.
Dolaptan oraya, oradan buraya.
Çık çık. Çık. Çık lan.
Oğlum
Yürümeye devam et.
Yürü.
Erhan uzmanı bana yaptığı gibi oradan geri gelsin.
Öyle yapacağım.
Ters gelsin.
Tamam ceza oğlum. Herkes haddini bilecek lan.
FETÖ'cüysen cezaevine gir.
Amına koyduğumu çocuğu neler yapıyorsun? Gevşekler.
Oğlum seni bir sikerim var ya.
Oğlum sike sike sizi çoğaltacağım. Mazlumun ahını almayın amına koyduğumu.
Geri geri gel.
Kalk.
İn lan kalk lan.
Gel lan geri geri.
Oğlum çocuğu kaldırsanıza. Kalk lan.
Gel.
Oğlum kalk lan amına koyayım.
Kalkma lan. Çök lan. Oğlum ne hayırdır oğlum?
Hayırdır oğlum?
Çök sikerim.
Oğlum hayırdır?
Çök.
Amına koyayım daha da size yapayım.
Ay yaptırabilir mi?
Yaptırırım amına koyayım.
Götü yiyorsa yaptır hadi.
Daha da çocuğa yaptım.
Hadi.
Çok var. Oğlum abu. Oğlum çek lan oğlum çocuğu.
Çök lan.
Oğlum namazını kılın şeyini kılın.
Beni dinlemiyor musun?
Çocuğa ne bulaşıyorsunuz oğlum?
Hala çocuğu namaz. Bak beni sen tutma.
Ha o namaz kılıyor.
Bak benim omzum kırık zaten.
İster kırık olsun çocuğa yapmayın amına koyayım.
Benim en nefret ettiğim şey. Ben mi yapıyorum yarra? Bak benim bu
Yarrağım yapmayın yapmayın.
Oğlum konuşma lan.
omzumu, bu omzumu ellemeyeceğim.
Oğlum çileden çıkartma tutanın amına koyarım valla.
Uuu.
Böyle mazlumuna görmeyeyim. Oğlum günahtır neler çocuğa yapıyorsun?
Hadi işine bak git yapalım.
Sana yaptırdılar mı?
Yaptıramam ben.
Eee çocuğa ne yaptırıyor?
Ben yaptırırım.
Yürü git.
Gel gel namazını kıl gel.
Oğlum sen yaptır. Hadi yaptır sen nasıl biliyorsun?
Ne?
Deme devremdir şudur.
Ee?
Tamam da bırak git oğlum.
Ne olacak?
Ateş.
Oğlum Mehmet.
Alev al.